Yunus Usta.
Hop.
Abi insanları alın odununuzu, alın vidanızı, getirin. Getirin vida atalım diyorsun. Bak bir odun geldi.
Getirdi mi hakikaten?
<laughs> Getirdi. Bak bu muhtemelen şey çam ama emprenye, emprenye deniyor ya, kuru bir ağaç.
Diyor. Çam. Yoksa şu vidayı mı atmaya çalışıyor ona?
Bu vidayı atıyor, evet.
Hani bazıları da diyor ki yıldız başlı at, yıldız başlı at, o zordur.
Hadi bakalım, at bakalım.
Al sana yıldız başlı vida.
At, at bakalım hadi.
Şöyle çapraz atayım ha.
Bir de aynı vidayı bizim ağaca at. Neydi bu, meşe mi?
Meşe, meşe abi.
Meşeye at.
Pelit de derler, meşe de derler.
Pelit de derler, meşe de derler. Oh.
Gel abi gel. Gel gel şeye de atayım. Akasya'ya da atayım.
Nereye? Akasya mı? Abi o beton ya.
Oo.
Vida kırılır bence.
Ha böyle çapraz atayım. Çapraz çapraz.
Bence vida kırılır. Oo. Ay maşallah. Uf.
Abi vida alev aldı. Tutamıyorum.
Bana bak, ağaç yanmasın.
<laughs>
Ağaç yanmasın. <laughs>